Hepinize merhabalar sevgili dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Sizler için e, çok büyük bir fincan kapattım arkadaşlar. Ne var ne yok hepsini görebilmek için büyük bir fincan seçtim bugün. Fincanımı da kapattım. Sizler niyetine falımı içti, e, kahvemi içtim ve falımı kapattım arkadaşlar. E, kolektife niyet aldım ve fallarım bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. Gozde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabımdan bana ulaşım sağlayabilirsiniz. E, hemen geri dönüş sağlarım arkadaşlar. Oradan WhatsApp'a geçeriz, sohbet, muhabbet ya da soru cevap halinde nasıl isterseniz o şekilde güzel bir açılım yapabiliriz sizlerle. Ee, sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlara mutlaka uyacaktır arkadaşlar. Ee, <clears throat> fallarımı ne zaman dinlerseniz o zaman baz alın lütfen. Ee, çok güzel bir açılım yapacağım şimdi sizlere. Evet, kanalıma abone olmayan arkadaşlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Günlük bakacağım fallardan haberdar olabilmek için. Ve videolarımı beğeniyorsanız arkadaşlar beğen tuşuna basmayı lütfen unutmayınız. Evet, sizler dileklerinizde bulunun. Ben de artık fincanımı açacağım. Neyse haliniz o çıksın falınızı. Umarım çok güzel şeyler çıkacak. Umarım ki e, sizler çok mutlu olacaksınız. Evet, açıyorum ve açtım. Evet. Gerçekten çok temiz bir fincan çıktı arkadaşlar. Çok çok güzel bir fincan çıktı. Ee, sizlere göstereyim şöyle fincanınızı, bakın. Bakın. Yakınlaştırayım. Şöyle. Evet. Evet, gerçekten çok temiz. Ee, içiniz açılıyor artık arkadaşlarım. Yani aydınlanma dönemine gireceksiniz, gireceksiniz dedik ama artık aydınlanma dönemine girmiş bulunmaktasınız nihayet diyorum. Ve gelecek olan emanetleriniz yorumlarda hep yazıyor arkadaşlar. Ee, emanetlerimiz ne zaman gelecek, emanetlerimiz ne zaman gelecek, gelsin artık şu emanetler falan. Gelecek artık arkadaşlar. Aydınlanma dönemine girmişsiniz, gelecek artık. Resmen gördüm yani burada bir ampul yanmış ve etrafını aydınlatmış bir şekilde eviniz ışık saçıyor ve temiz bir şekilde çıkmış. Evet. Karşılıklı durmuşsunuz bir insanla, tokalaşmışsınız. Yani tokalaşacaksınız. Bir şeyleri anlaştığınızı gösteriyorsunuz. Yani şurada e, tokalaşmışsınız ve evet anlaştık artık diyorsunuz. Bir mal satma olabilir, bir ev alma olabilir ya da araba alma olabilir. Yani burada resmiyet ile alakalı, yani tanımadığınız bir insanla tokalaşıyorsunuz ve anlaştığınıza dair bir göstergedir. Bu bir semboldür. Evet, öyle bir figür çıkmış. Demek oluyor ki bu bir araba ya da ev almak isterseniz ya da satmak isterseniz bir insanla pozitif yönde bir ilerleme sağlayacaksınız bu iş ile alakalı.
Evet, temiz temiz böyle devlet dairesinden gelebilecek olan haberleriniz var ve bu haberleriniz gerçekten sizleri çok ferahlatacak. Artık kafanıza çok takmışsınız, çok büyütmüşsünüz kafanızda. Ee, ama gelecek, gerçekten geliyor dostlarım. Bu şekilde görüyorum, temiz bir şekilde geliyor ve sizleri aydınlatacak bir şekilde geliyor. Evet. Burada ismin içerisinde ya da soy isminde e, R harfi, A harfi çıkmış ve bir e, anahtarla alakalı olan bir şey sıkıntı yapıyor. Yani e, evi ile alakalı olabilir, hanesi ile alakalı olabilir arkadaşlar. Yani şöyle bir e, düşüncesi var. Evet, bir işte çalışan e, eşiniz, eşinizi maalesef ki işten çıkartmışlar ve bu işten çıkarılması sizi gerçekten zor duruma sokmuş ve iş arıyor kendisi gerçekten. Yani her yere başvuru yapmış ve bir iş arıyor. E, bu aralar maddi sıkıntılardasınız, maddi çöküşleriniz başlamış. Maddi çöküş başladığı için de maneviyata doğru e, bu çöküş yani ilerlemiş bir durumda. Yani e, bir tartışmanız olabilir hanenin içerisinde, birbirinizle alakalı olmayan bir e, tartışma yaratabilirsiniz. Bu da maddiyatla alakalı bir tartışma olacaktır. Ama daha sonra temiz ve ferah kavuşacak gerçekten. Bir insan çıkmış hanenizin tam ortasında, e, hanenizin ortasında dediğim yani devamlı konuşması geçen bir insan. Ve bu kişi e, çok alıngan bir insan. Yani bir şey dediğiniz zaman hemen başka türden anlıyor ve alınıyor kendisi. E, bu yüzden biraz böyle o insandan şikayetçi olabilirsiniz. Hani çok seviyorsunuz aslında o kişiyi. Akrabalarınızdan bir kişi olabilir vesaire vesaire. E, çok seviyorsunuz aslında ama bu tutumunu gerçekten sevmiyorsunuz. Bu yüzden de çok fazla muhabbet etmek istemiyorsunuz o insanla. E, burada gerçekten alıngan bir insan, duygusal bir insan ve e, bir şey dediğiniz zaman hemen başka türden anlayan bir kişi olarak çıkmış. Evet, bir insanın kalbiniz çok kırılmış ve o kırıntıyı, yani kalbinizin kırılmasını içinize doğru gömmüşsünüz ve karşıdaki kişiye kesinlikle bir şey söylememişsiniz bu durumla alakalı. Ama gerçekten kalbiniz çok kırılmış. Duyduğunuz bir kelimeden dolayı belki şakayla karışık bir şey söylemiştir sizlere. Bu bağlamda da kalbiniz çok kırılmış ve o kalp gerçekten onarılması bir hayli zaman alacak olarak görünüyor burada. Evet, şöyle göstereyim. Temiz bir sayfanız var. Bakın, tertemiz bir sayfa açılmış bir durumda ve bu temiz sayfanız gerçekten sizi çok ferahlatacak. <clears throat> Maddi ve manevi açıdan artık açılmalara girmişsiniz ve açılmalarınız da hem e, kısmetleriniz açılacak. Hani böyle derler ya, basretim mi bağlı acaba benim? Evet, onlar da açılıyor artık. E, temiz ve ferah kavuşacaksınız. Çok güzel görünüyor burada. Evet, yani o sıkıntılarınızın hepsini atacaksınız Allah'ın izniyle. İnşallah da atarsınız. Bir telefon haberi gelecek gece ve gündüz arasında, yani ikindi zaman dört buçuk beş civarında, yani saat olarak ee, <clears throat> bir telefon haberi alacaksınız ve bu telefon haberine gerçekten çok sevinç yapacaksınız. Çok ferahlayacaksınız ve beklediğiniz telefon haberiymiş bu aslında ama uzun süreden beri gelmiyormuş. Gelecek. E, haneye o haber gelecek. Çok az bir zamanı kalmış gerçekten, e, ferahlı bir şekilde ilerleyecek. Evet, bir insanın size doğru dönmesini istiyorsunuz. Size karşı Yine ilgisini istiyorsunuz ve e, bu insanla barışmak istiyorsunuz. Ama neden istiyorsunuz bu barışmayı? Gerçekten hıncınızı ve öcünüzü almak için istiyorsunuz. Çok yapmış size, çok yıpratmış sizi ve artık diyorsunuz e, zaman benim zamanım ve onun bana yaptıklarının aynısını ben ona yapacağım gibisinden planlar kurmuşsunuz kafanızda. Ve bu planların suya düşmeyecek arkadaşlar. Gerçekten bu insan size geri dönüş yapacak ve e, yapmak istediğiniz ne varsa yapacaksınız. Evet, burada gelinlik giyen bir dostumuz çıkmış. Evlenmek üzere olan arkadaşlarım var ise ben o tarafa yormak istiyorum. Aslında gelinlik bir günah alma olarak yorumlanır burada. Ama ben e, evlenmek üzere olan dostlarım var ise temiz ve ferahlı bir şekilde bir evlilik sağlayacaksınız. Ama ani bir evlilik olacak bu. E, birkaç sorunla böyle boğuşmuşsunuz ama halledememişsiniz o sorunları maalesef ki. E, ani bir evlilik olacak. üç vade gördüm ben burada. üç vade içerisinde hızlı bir şekilde evlenme e, gerçekleştireceksiniz ve hanenizde, yuvanızda çok ferahlı olacaksınız, e, bereketli olacaksınız. Yani evet, siz bu insanı tanımışsınız, sevmişsiniz ve ona değer vermişsiniz. Aynı şekilde o da size değer vermiş olarak görüyorum. Fakat e, ailelerden bir aile, e, yani kız tarafımı bilmiyorum, erkek tarafımı, bir taraf e, bu evliliğe, bu görüşmeye, bu iletişime, bu sevgiye karşı olarak gördüm. Ve siz e, artık böyle yılmışsınız, savaşmaktan, mücadele etmekten yılmışsınız ve ansızın bir evlilik gerçekleştireceksiniz. Çok hızlı bir şekilde olacak ve siz birdenbire kendinizi evli olarak bulacaksınız arkadaşlar. Bu şekilde çıkmış. Bayan olan kişi buğday tenli, erkek ise e, kumrala dönük bir insan olarak gördüm ben. Yani çok sarışın değil, kumral, orta kumral olan bir insan. Uzun boylu, e, iri yapılı bir insan olarak gördüm. <clears throat> Kafanızda çok soru işaretleri çıkmış ve bu soru işaretlerini artık aydınlatacaksınız. Temiz bir şekilde aydınlatacaksınız ve beklemediğiniz bir şekilde e, atıyorum siz dersiniz ki o kişi bana kızgın, bana geri dönmez ya da e, konuşursam ters tepki alırım ama o şekilde değil, gerçekten düşündüğünüz gibi değil. E, bir insanla konuşma gerçekleştireceksiniz ve o konuşmadan sonra ferah çıkacaksınız. Beklediğiniz e, tepkiyi almayacaksınız açıkçası. Güzel ve ferahlı bir şekilde çıkmış. Evet. Şimdi dışarı hanede neler oluyor acaba? Sizlerin dedikodusunu yapan kimler? Kimler sizi çekemiyor ya da dostunuz olarak görünen düşmanlarınız kimlermiş? Hepsine bakacağız şimdi tek tek arkadaşlar. Sizler dileklerinizde bulunun. Güzel güzel dilekler tutun arkadaşlarım ve ben artık şöyle bir akıtayım. Bütün sıkıntılarınızı akıtacağım. Ne kadar sıkıntı varsa hepsi gitsin arkadaşlar. Evet. Açtım bayağı. E, şöyle göstereyim tabağımızı. Sirkele sirkele açtım arkadaşlar. Yani gidecek o sıkıntılar, her şey gidecek. Şurada oturan bir insan var. Gerçekten çok sıkıntı yapmış. Ve dilekleriniz olacak, biliyor musunuz? Bakın dilekleriniz olacak. İstediğiniz dilekler var ve o dilekler olacak. İnşallah da olur.
Evet, şimdi bir kişi çıkmış burada, e, devlet dairesinde borcu var, çok borcu çıkmış ve sıkıntı yapıyor kendisi, çok sıkıntı yapıyor. Artık bıkmış bir şekilde, yani bu sıkıntıların biri bitiyor, biri başlıyor, biri bitiyor, biri başlıyor olarak düşünce yapıyor kendi kendine. E, lütfen üzülmeyin, gerçekten üzülmeyin. Artık açılma dönemi, dediğim gibi aydınlanma dönemine girmiş bulunmaktasınız. Ve bu aydınlanma dönemi gerçekten sizlere çok uğur getirecek. Uğurlu zamanlarınızdasınız. Üç yapraklı yoncamız çıkmış. Ee, yani ferah kavuşabilirsiniz artık. Mucizeli bir şey olabilir. Ee, hani derler ya, Allah'ın haznesinde çoktur, size de mutlaka verecektir diye. İnşallah o hazneden siz de yararlanırsınız. Ee, kısmetleriniz açılır inşallah. Evet, e, burada evli olan çiftimizi görüyorum. Ve evli olan çiftlerimizde e, şu şekilde bir sorun var. Aile büyüklerinin karışmasıyla alakalı bir sorun görebiliyorum burada. Ve üçüncü kişiler gerçekten artık karışmış bir şekilde e, evliliğinize. Ve bu bağlamda da çok sinir ve stres yapıyorsunuz. Evliliğim yürümeyecek, e, evliliğim bitecek diye korkuyorsunuz. Hep alttan almaktan yorulmuşsunuz artık. E, bir zaman sonra o ipleri bırakacaksınız elinizden. Ve nereye varmak isterse e, evliliğim oraya varsın diyeceksiniz. Yani o ipin ucunu bırakacaksınız artık. Evet, şöyle baktım, e, bir kum saati çıkmış. Evet, bir insanı bekliyorsunuz, oturuyorsunuz, bekliyorsunuz, kalkıyorsunuz, bekliyorsunuz arkadaşlar. Rüyalarınıza giriyor, hatta uyuyamıyorsunuz bu insan yüzünden. Çok sevmişsiniz, çok değer vermişsiniz, birazcık hüsrana uğramışsınız, o şekilde gördüm. Ee, ama bir kum saati çıkmış, artık azı gitmiş, çoğu gitmiş, azı kalmış arkadaşlar. Bir, birazcık daha böyle sabredin, gerçekten geri dönüş sağlayacak. Üzülmeyin ve yıpranmayın lütfen. Evet, nankör olan bir insan var. Size karşı nankörlük yapan bir insan var. Her zamanki gibi sizin iyiliğiniz dokunmuş olan bir insan bu. Size karşı nankörlük yapmak istiyor bu insan. Lütfen dikkat edin. Tamam diyeceksiniz, hani söylediniz nankörlük yapacak da kim, yani nasıl bir insan bu? Gözleri büyük olan e, bir insan, dudakları ince olan bir kişi bu. Bayan olarak gördüm, beyaz tenli, siyah saçlı bir hanımefendi. Lütfen bu insana dikkat ediniz. Çok sinsi bir şekilde çıkmış. Ee, yani hani derler ya, uyur yılan gibi, aynı öyle ama yedi vadi içerisinde de anlayacaksınız bu insanın nasıl bir kişilikte olduğunu diyorum arkadaşlarım. Evet, hala dilekleriniz akıyor. Tertemiz bir şekilde çıkmış. Umarım ki bütün dilekleriniz gerçekleşir. Sizler için çok güzel dileklerim var. Umarım çok mutlu olursunuz. Bütün hayatınızın enerjisi üzerinizde olsun arkadaşlar. Pozitif enerjilerim hepsi sizin olsun. Hepsini alabilirsiniz arkadaşlar. Negatifleri yeter ki atın gitsin. Hep mutlu olun inşallah. Sevdiklerinize kavuşmayı Allah nasip etsin sizlere. Evet, güzel bir açılım yapmak istedim. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar. Umarım ki sizlere hitap edebilmişimdir. Dediğim gibi fallarım e, kolektife niyet alıyorum ve bireysel değildir. Bireysel fal bakıyorum. Gozde Ozturk otuz beş otuz beş et gmail hesabından bana ulaşım sağlayabilirsiniz. Hemen WhatsApp'a geçeriz. Oradan Çok güzel, e, görüntülü bir şekilde hem tanışırız, sohbet, muhabbet ederiz, soru cevap halinde de isterseniz o şekilde de ilerleyebiliriz. Derdiniz, sıkıntınız olduğu zaman da anlatabilirsiniz arkadaşlar. Yani dost olabiliriz sizlerle e, demek istiyorum. Evet, katıl butonunu etkinleştirdim arkadaşlarım. Sizler için etkinleştirmiştim ben onu ama hiçbiriniz böyle katıl butonuna tıklamamışsınız maalesef. Orada e, canlı sohbetlerimiz ve canlı kahve fallarımız olacak. Hani canlı yayın açın, canlı yayın açın diyordunuz. Ben de böyle bir şey yaptım ama hiçbiriniz katılmıyorsunuz arkadaşlar. Ee, yani aylık cüzi bir miktarda katılım sağlayabilirsiniz. Evet, kanalıma abone olmayan dostlarım var ise lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Tüm zil bildirimlerin hepsini açın arkadaşlar. Günlük bakacağım fallardan ve sürpriz fallarımdan haberdar olabilmek için e, videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı unutmayınız. Evet, her zaman diyorum sizler size uyanları alın, uymayanlar diğer arkadaşlar uyacaktır arkadaşlarım. Evet, destekleriniz ve yorumlarınız için çok teşekkür ediyorum. Zamanım çok fazla olmuyor arkadaşlar. Dönmek istiyorum sizlere. Çok yoğun olduğum için bir gün sonra ya da birkaç saat sonra dönebiliyorum. Kusura bakmayınız lütfen. Ama dönmeye çalışıyorum. Lütfen hakkımı yemeyin arkadaşlar. Dönmeye çalışıyorum sizlere. Diyeceklerim bu kadar. Sizleri çok seviyorum. Diğer fallarımda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın güzel dostlarım. Sizleri çok seviyorum tabii ki.